Merhaba arkadaşlar, Matematik Taktikleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Supara Yayınları'nın integral ile alan hesaplama testlerinden sekizincisini çözeceğim. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz daha önce çözdüğümüz sorulara göre birazcık daha farklı bir soru. Negatif olmayan reel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu sıfır ile bir aralığı için x kare, birden büyük değerler için de bir ve birden büyük değerler için de iki eksi x olarak tanımlanmış. A b'den küçük bir sayı olmak üzere a'dan bire fx dx integralin değeri en fazla kaçtır diye soruyor. Bakın, en fazla olabilmesi için a ve b farklı aralıklarda, yani a bu aralıkta b buradan olsa daha büyük bir alan gösterir diye başlayalım işimize. Yani a birden küçük bir sayı, b de bir ya da birden büyük bir sayı olsun. Şurası için integralini alayım. Buranın integrali ne gelecek? X küp bölü üç gelecek. A'yı birden küçük alırsak burası a'dan bire kadar olacak. Sonra alt tarafa geçiyorum. Alt tarafın integralini alayım. Buranın integrali de iki x eksi x kare bölü iki olacak. Burayı da birden b'ye kadar alıyorum. B birden büyük bir sayı olsun. Şöyle bir aralık için. Ben bunun maksimum olmasını istiyorum. Bakın şuradaki alan hesabını yaparsak burası ne gelecek? bir bölü üç eksi a küp bölü üç gelecek. Sonra burası için yazarsam iki b eksi b kare bölü iki eksi iki artı bir bölü iki olarak gelecek. Ben bu toplamın sonucunun maksimum olmasını istiyorum. Bir kere şu alanın maksimum olabilmesi için a'yı negatif alamayacağıma göre bir, sıfır ile bir arasında bir değer. A'yı sıfır almayı tercih ediyorum. Şunun en büyük gelmesi için. Burası en fazla kaç gelecek? bir bölü üç. Şu alttaki alanımın da, yani şunun da maksimum olmasını istiyorum. Öncelikle bir düzenleyelim orayı. Şöyle dört b eksi b kare iki kere ikinin dört bir çıktı. Eksi üç bölü iki. Orayı da eksi üç diye yazayım. Bölü iki. Alanımızı bu şekilde yazdım. Şimdi ben bunun ne olmasını istiyorum arkadaşlar? Maksimum. Sonuçta burası b kareli olduğuna göre ikinci dereceden bir denklemden, yani bir parabolden bahsediyor. Kolları aşağı doğru olan bir parabol.
En fazla nerede olacak değeri? Tepe noktasında olacak. O zaman bunun tepe noktasının kaç olduğunu bulalım. Eksi b bölü iki a'dan buluyorduk değil mi? Tepe noktasının r'si eşittir diyeyim. B değerim dört bölü ikiden ikidir. Eksi iki bölü. A değerim eksi bir bölü ikidir. iki katını alırsam eksi bir. R buradan ne gelecek? iki. ikiyi yerine koyarak buradaki değerin maksimumunu buluyorum. iki kere dördün sekiz. Eksi ikinin karesi dört. Eksi üç bölü iki. Buradan da işlemimizi yaparsak sekizden dört çıktı, yedi çıktı, bir bölü iki geldi. Buradaki alanın da maksimum değeri. İkisini toplarsak bir bölü üç artı bir bölü iki eşittir beş bölü altı olarak gelir cevabımız. İkinci sorumuzla devam ediyorum. İkinci soruda ne diyor? Aşağıda verilen y eşittir fx fonksiyonu grafiği doğrusal parçalardan oluşmuştur. Buna göre eksi ikiden üçe f'in türevi x artı fx dx işleminin sonucu nedir? Şimdi f'in türevinin integralini alırsam fx gelecek. Fx eksi ikiden üçe artı eksi ikiden üçe fx dx. Şu kısmının x'in altında üstünde kalan alanlardan bahsettiğini biliyoruz. Bunun sınır değerlerini yerine yazarsak burası f üç eksi f eksi ikidir. Burayı da alanları bularak yazacağız. Şimdi alanları bulurken eksi ikiden üçe kadar kısmı ile ilgileniyorum. Bakın eksi ikiden sıfıra kadar şurada alanım var. Bu bir. Bu alanı hesaplarsam burası iki birim, burası da iki birim. iki çarpı ikiden dört, ikiye böldüm iki. Burada bir ikimiz var. Şuraya artı iki koydum. Sonra bakın şurada bir alanım var ama bunun negatifte olduğunu unutmayalım. Şurası iki birim, burası bir birim. bir çarpı ikiden iki, ikiye böldüm bir. Negatiftedir. Eksi bir artı. Bir de şuradaki alanımız var. Burası bir birim, burası bir birim. bir çarpı birden orası da ne gelecek? bir bölü iki olarak gelecek. Şöyle yazdım. Şimdi f üç değerim. Bakın f üç değerim kaça eşit? bire eşit. Eksi f eksi iki değerim, f eksi iki değerim de ikiye eşit. Artı burası ikiden bir çıktı. bir, iki, bir daha üç bölü iki. Eksi bir artı üç bölü iki. ikiden üç çıktı. bir bölü iki olarak geldi cevabımız. Üçüncü sorumuz dörtten on ikiye kadar Kök x eksi üç dx artı birden üçe kadar x kare artı üç dx integralinin sonucu nedir? Doğrudan integral alacağız. Bakın şurası x'in katsayısı zaten bir olduğu için ve x'in üzerinde de bir olduğu için u şeklinde düşünebilirim. Burayı u dersem burası da du olur. Yani dönüşüm uygulamadan doğrudan yapabiliriz. Burayı şöyle düşünüyorum. Diyorum ki burası x eksi üç üzeri bir bölü ikidir. İntegralini alırsam x eksi üç üstünü bir arttırırsam üç bölü iki, üç bölü iki altına bölüm olarak yazarsam iki bölü üç olarak gelecek. Sınır değerlerimiz dörtten on ikiye kadar artı. Buranın integralini alırsam x küp bölü üç artı üç x, sınır değerlerim birden üçe kadar. on iki yerine koyarsam on ikiden üç çıktı dokuz. iki bölü üç çarpı dokuz da üçün karesi, kareler birbirini götürdü. üç üzeri üçten yirmi yedi. Eksi dördü yerine koyarsam burası bir yapar. iki bölü üç. Artı üçü yerine koyarsam yirmi yedi bölü üçten dokuz. Artı üç kere üçün dokuz. Eksi biri yerine koyuyorum. bir bölü üç eksi üç. Geriye dört işlemimiz kaldı. üçe böldüm. Burası dokuz geldi. on sekiz. Artı on sekiz de burada var. Eksi üç burada var. Şu ikisini toplarsam eksi üç bölü üçten eksi bir. otuz altı eksi dörtten eşittir otuz iki olarak gelecek cevabımız Batman olacak. Evet, geldik dördüncü sorumuza, biraz hayli huylu bir soru. Şekilde y eşittir f'in türevi x fonksiyonu doğrusal parçalardan oluşmuş grafiği verilmiş. F eksi dört sıfır, f üçte kırk bölü üç ise c kaçtır diye soruyor bize. Bakın hemen şöyle yapalım. Şu kısımda f'in türevi c'ye eşittir değil mi? F'in türevi x eşittir c'dir. Bu durumda f'in kendisini alırsam bunun integralini alıyorum. Fx eşittir cx artı sabit sayısı da m olsun. Cx artı m şu kısım için. İkinci kısma geçersem ikinci kısım için de aynı işlemlerimizi yapalım. Şuradan bakın önce eğim yazalım. Eğimi hesaplarsam şurası üç birim, burası dört eksi c. Eğimi dört eksi c bölü üç eşittir. Şuradaki noktayı kullanıyorum. Y eksi dört bölü x eksi üç. Buradan y'yi yalnız bırakırsak X eksi üç çarpı dört eksi c bölü üç. Hadi üçü de diğer tarafa atayım. Bölü üç yapmayayım. üç y eksi on iki. Bu tarafa atıp üçe bölersem x eksi üç çarpı dört eksi üç dört eksi c bölü üç yapayım. Şimdi artı on iki de bu tarafa, e, eksi on iki bu tarafa artı on iki geldi. Onu da üçe böleceğim için artı dört olarak yazdım. Bakın bu f'in türevi x'tir. Bunun integralini alıp integ- f'e gidebilirim. Onun için de fx eşittir. Doğrudan böyle çabucak integralini alıyorum arkadaşlar. X eksi üç sanki x gibi görev görür. İntegralini alırsam x eksi üçün karesi bölü iki gelecek. Burada da üç olduğu için altı olacak. dört eksi c bölü altı artı dört x. Bunun da sabit sayısı n olsun. Bu şekilde yazdık. Şimdi elimizde ne var? Önce bir oraya bakayım. F eksi dört sıfır. Sonuçta eksi dört burada olduğuna göre şuradan bakacağım. X yerine eksi dört koyduğum zaman sıfır gelecek. Bu durumda m eşittir dört c elde ederiz, değil mi? Bu burada dursun. Şimdi geldim ikinci bir durum arkadaşlar. Buradaki n'i nereden bulacağım? Şuradan bulacağım. sıfır buradaki kritik nokta değil mi? E sağdan soldan türev, e, sağdan soldan limitin yani sürekli olması lazım ki burada türev alınabilmiş, türevinde bir reel sayı değeri bulunmuş. O zaman sıfır için diyeceğim ki fx süreklidir. Yani sıfır değerini verdiğim zaman şu iki fonksiyonun birbirine eşit gelmesi lazım. Onu kullanacağız. Bir de f üçün kırk bölü üç olduğunu vermiş. Bakın burada x yerine üç verirsem sonuç kırk bölü üç olacak. üçün güzelliği ne? Burada yerine yazarsam sıfır olup şu ifadeyi götürüyor. Elimde sadece burası kalıyor. dört çarpı üç artı n eşittir kırk bölü üçe. N eşittir on iki çıkarırsam otuz altı, dört bölü üç olarak gelir. Bu da kenarda dursun. Şimdi şöyle bir kağıt alayım şuradan. Gerisini bu kağıt üzerinden çözeceğim arkadaşlar. N'i dört bölü üç olarak bulmuştuk. Fonksiyonlarımız elimizde. Ne yapacaktık? Süreklilik kısmı ile ilgilenecektik. Sıfır noktası kritik noktaydı. Sıfırı burada yerine koyarsam m gelecek. Eşittir. Sıfırı burada yerine koyarsam üçün karesi dokuz çarpı dört eksi c bölü altı. sıfır koydum sıfır, n kaldı, n'i de dört bölü üç olarak bulmuştuk. Şimdi m'in yerine dört c yazıyorum. dört c eşittir. Şurada sadeleştirme yapayım mı?
Yapmayayım, boş verin. dokuz kere dördün otuz altı bölü altı eksi dokuz c bölü altı artı dört bölü üç. dokuz c bölü altıyı bu tarafa atıyorum. altı kere dördün yirmi dört, dokuz da topladım. otuz üç c bölü altı eşittir. Burayı iki ile çarparsam otuz altı, sekiz daha kırk dört bölü altı gelir. altıları atıyorum. C eşittir kırk dört bölü otuz üçten dört bölü üç olarak gelir. Yani cevap şıkkımızda bu durumda ne olacak? Cizre olacak diyoruz. Beşinci sorumuz bence çok güzel bir soru. Hatta harika bir soru diyebilirim. N pozitif tam sayı olmak üzere Fn ve Gn fonksiyonları biçiminde tanımlanıyor. Fn ve Gn fonksiyonları arasında kalan bölgenin alanı Fn olarak gösteriliyor. ikiden ona kadar Fn'lerin toplamı kaçtır diye soruyor. Bakın öncelikle ikisi arasında kalan aynı değerler için kalacakları hesaplayacağım için ikisi nerede birbirlerine eşit olur diye bakalım, sınır değerlerini bulalım. X üzeri n eşittir x çarpı x üzeri n. X eşittir sıfır için eşit olur. X üzeri n'leri atarsam x eşittir bir. Yani ben ne yaparsam yapayım sınır değerlerim ne olacak? sıfırdan bire kadar olacak. Peki n'e sırasıyla ikiden ona kadar değer vereceğim. Şimdi f iki önce integral olarak şöyle yazayım arkadaşlar. sıfırdan bire kadar. Xn parabol daha üstte kalacak. Kare için düşünüyorum. Küp de daha altta kalacak. E bu da değişmeyeceğine göre x üzeri n eksi x üzeri n artı bir dx. Bunun da integral sonucunu yazarsam x üzeri n artı bir bölü n artı bir eksi x üzeri n artı iki bölü n artı iki olacak. Sınır değerlerimiz de sıfırdan bire. Şimdi f iki için n yerine iki vereceğim için x küp bölü üç eksi x üzeri dört bölü dört olacak. f üç için yazarsam x üzeri dört bölü dört eksi x üzeri beş bölü beş olacak. Bu şekilde devam edip en son f'i n yerine on yazarsam x üzeri on bir bölü on bir eksi x üzeri buraya iki on iki bölü on iki olacak ve bunları ne yapmamı istiyor? Alt alta toplamamı istiyor. Toplayalım bakalım. Bakın şu şekilde gidiyorlar. Bu da ne demektir? Ben bu toplamın sonucunu yazarsam elimde şu ifade kalacak.
X üzeri üç bölü üç eksi x üzeri on iki bölü on iki. Peki sınır değerlerim neydi? sıfırdan bire. biri yerine yazarsak bir bölü üç eksi bir bölü on iki. Burayı dört ile çarpıyorum. dörtten bir çıktı üç bölü on iki. O da eşittir bir bölü dört olarak gelir. A küçüktür B. A ile B reel sayılar olmak üzere fx A'dan B'ye dört x eksi x kare dx fonksiyonunu alabileceği en büyük değer kaçtır diye sormuş. Şimdi bir, bu iki fonksiyonu ayrı ayrı düşünelim. Çünkü A'yı B'yi bilmiyorum. Ben A'yı B'yi bu fonksiyonların kesişimi olarak alırım. İki tane fonksiyon. y bir fonksiyonumuz dört x doğrusu olsun. y iki fonksiyonumuz da x kare olsun. Şimdi öncelikle şeklini çiziyorum. Nasıl bir şey? Şöyle koordinat eksenimizin üzerinde bir x kare parabolümüz var. Bir de y eşittir dört x doğrumuz var. Onu da şöyle çizelim. Bu da y eşittir dört x doğrumuz. Şimdi bunun sınır değerleri sıfırdan şuraya kadardır. Burayı da bulabilmek için ikisini birbirine eşitliyorum. dört x eşittir x kare, x eşittir sıfır için sağlar dedik. X'lere bölersek x eşittir ne gelecek? dört. Burası da dört. Bu durumda benden istediği alan şurası. Sınır değerlerim sıfırdan dörde kadar. Hemen integrale geçelim. sıfırdan dörde kadar dört x eksi x kare dx eşittir dört x kare bölü ikiden iki x kare eksi x küp bölü üç sıfırdan dörde. dördü yerine koyarsak on altı çarpı ikiden otuz iki eksi dördün üçüncü kuvveti altmış dört bölü üç. Burası üç kere otuz iki doksan altı eksi altmış dört bölü üç. doksan altıdan altmış dördü çıkarırsak otuz iki bölü üç olarak gelecek. Yedinci sorumuzda y eşittir kök otuz altı eksi x kare eğrisi x eşittir üç doğrusu ve eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Y kare artı x kare eşittir otuz altı bildiğimiz çemberin denklemi. Şimdi onu da şöyle bir kağıtta çizeyim arkadaşlar. Şöyle y eşittir otuz altı eksi x kare dediğimiz yarıçapı altı birim olan bir nedir? Ee, çember grafiği. X eşittir üç, o da şurada olsun.
X eşittir üç. Bizden istediği nedir? Bu bir sınırlayıcımız, bu bir sınırlayıcımız eksenler, yani şuradaki alanı istiyor. Şimdi oradaki alanı nasıl bulurum? Öncelikle şöyle bir üçgen haline getirelim mi burayı? Burası üç, burası yarıçap altı birim. Burası üç birim, üç altı ise burası otuz derece olacak. Burası da altmış derece olacak. altmışın karşısında da üç kök üç olacak. Ben hemen üçgenin alanını üç kök üç çarpı üç bölü ikiden dokuz kök üç bölü iki olarak yazarım. Bir de bana neresi lazım? Şuradaki daire diliminin alanı lazım. Açımız otuz derece. Yarıçapımız altı. O zaman otuz altı pi çarpı otuz bölü üç yüz altmış diye de oranın alanını yazabiliriz. otuz altı gitti. Sıfırlar da gitti. Burası ne geldi? üç pi. İkisinin toplamı bizden istenen alan olacak. üç pi artı dokuz kök üç bölü iki. Sekizinci sorumuz reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı, azalan ve sürekli bir f fonksiyonu için f sıfır beş, f üç dört, f dört de üç olarak verilmiş. Buna göre sıfırdan dörde kadar fx dx değeri aşağıdakilerinden hangisi olabilir? Bu tarz bir soruyla karşılaştığımız zaman aklımıza ne gelmesi lazım arkadaşlar? Riemann toplamları. Daha önceki Riemann videolarımıza göz atarak ne demek istediğimizi anlayabilirsiniz. Yaklaşık değer olarak Riemann alt toplamını bulacağız. Riemann üst toplamını bulacağız. Bizim değerimiz alt toplamdan büyük, üst toplamdan da küçük gelecek. Grafik yoksa elimizde, dediğim gibi Riemann videosunda buna benzer bir soru paylaşmıştım. Öncelikle bize verilen koşullara göre bir fonksiyon grafiği çizelim. Grafiğini çizmeden ne yapacağımızı çok iyi anlayamayız bunlarda. Bakın ne olacak? Sürekli olacak ve azalan olacak. F sıfır beşmiş. Şöyle, şöyle bir grafik çizdim. Şurası beş. Sonra F üç, şurası üç çizgimiz olsun. F üç dörde eşitmiş. Burası dört. Ve F dört de burası dört değerimiz olsun. F dört de üçe eşitmiş. Şöyle yaptık. Bakın alt toplam üst toplam hesaplarken şu küçük bir altta kalan küçük dikdörtgenler alanını hesaplarız. Şu bir dikdörtgenim, bu da ikinci dikdörtgenim. Bunlar benim alt toplamlarım. Burası üç birim, burası da dört birim. Alt toplam için üç kere dördün on iki artı. Burası bir birim, burası da üç birim. üç kere birin üç eşittir on beş. Bir kere doğrudan on beşten büyük olacağı için cevap on altıdır diyebiliriz ama yine şu kısmını da değinelim. Yani öyle kafadan geçmiş olmayalım. Üst toplamı hesaplarken bakın şöyle büyük dikdörtgeni hesaplıyorum. Şu dikdörtgen. Burası üç birim. Burası beş birim. Üst toplam üç çarpı beşten on beş artı. Sonra bir de şuradan dikdörtgenimi oluşturuyorum. Bakın burası bir birim. Burası dört birim. bir çarpı dörtten dört eşittir on dokuz. O zaman bu integralin değeri on beşten büyük, on dokuzdan da küçük olacak. Dolayısıyla şıklarımızda on altı olabilir. Bu soruyla birlikte videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bol bol deneme çözmeyi ihmal etmeyin. Sınav yaklaştı.